Tekvir Suresi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Güneş dürüldüğü zaman, yıldızlar sönüp döküldüğü, dağlar yürütüldüğü, on aylık değerli gebe develerin bırakıldığı, salıverildiği zaman, yabani hayvanlar bir araya toplandığı, denizler kaynatıldığı zaman son saat gerçekleşmiş olacaktır. Ruhlar bedenlerle eşleştirildiği zaman, diri diri gömülen kız çocuğuna hangi günah yüzünden öldürüldüğü sorulduğu zaman, amel defterleri açıldığında, gök sıyrıldığı zaman, cehennem alevlendirildiği zaman, cennet yakınlaştırıldığı zaman, her can ahiret için dünyada neler hazırladığını bilmiş olacaktır. Hayır, yemin ederim kaybolan yıldızlara, yörüngelerinde akıp gizlenen gezegenlere, kararmaya başlayan geceye, nefes almaya, aydınlanmaya başlayan sabaha ki, şüphesiz ki o Kuran değerli bir elçinin, Cebrail'in ulaştırdığı sözüdür. O elçi, arşın sahibi olan Allah katında itibarlı, sözü dinlenen ve kendisine güvenilendir. Orada kendisine itaat edilendir, güvenilendir. Arkadaşınız asla cinlenmiş değildir. Yemin olsun ki onu Cebrail'i apaçık ufukta görmüştü. O, gayb, bilinmeyenler hakkında asla cimri değildir. O Kuran asla kovulmuş şeytanın sözü değildir. Nereye gidiyorsunuz? O Kuran alemler için, yani içinizden doğru yolda gitmek isteyenler için ancak bir hatırlatmadır. Böylece alemlerin Rabbi olan Allah'ın dilediğinden başkasını dilememiş olursunuz.